Selamlar bacılarım, kardeşlerim, abonelerimin Roblox avatarını puanlıyorum. Katılmak için abone olup isminizi yoruma yazmayı unutmayın. Bu arkadaşa altı veriyorum. altı, dört, beş, altı, altı, altı buçuktan yedi olsun bu da. <laughs> Lan köpek çok tatlıymış. altı verdim. altı. Oğlum bu videoda full altı diye gidiyor. altı, yedi güzelmiş. Light Moon yedi. yedi buçuktan sekiz verelim sana, güzel tarz. Bir de, bir de bizim gömleği almış bak, bizim gruptaki gömleği almış. Hayırlı olsun kardeşim. altı buçuktan yedi, beş, beş. Vay güzel. Fearless kardeşime buradan selam olsun. Sana sekiz veriyorum. beş, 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 yedi buçuk. Vay. Oğlum Jason geldi lan. Oğlum Jason geldi. dokuz veriyorum. altı buçuk, beş, beş. Kardeşim Fenerbahçe ne kardeşim ya. dört. Vay Betül'ün Betül'ün avatar geldi. Betül'ün avatarı da iyi. Betül'e de dokuz veriyorum. Oy oğlum bu da iyi lan. Buna da dokuz veriyorum. Pink King sana altı buçuktan yedi. Kardeşim yani bacon iyi güzel de bir Robux al be kardeşim ya. beş veriyorum. altı veriyorum. yedi veriyorum. yedi buçuk. Sana da altı veriyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Katılmak için abone olup ismini yoruma yazmayı unutma.